Merhaba sevgili arkadaşlar, Fizikfinito kanalına hoş geldiniz. Beni tanımayanlar veya bu video ile beni tanıyacak olan arkadaşlar için ben Didar Baskın, ODTÜ Fizik Öğretmenliği mezunuyum ve bu yıl çok güzel bir T Y T kamp hazırladım sizler için. Özellikle deneyle, demoyla hem dokuzuncu sınıf arkadaşlarımız için, ilk kez fizik dersini gören arkadaşlarım için daha kolay, daha sıfırdan, daha somut anlatabilmek adına çok güzel bir ders anlatımı yaptım. İnanıyorum sen de o kamplardaki deneyleri izleyerek buraya geldin ya da yazılıda çıkacak konu başlıklarını bir kere de olsa bir ders anlatımı şeklinde dinledin, tekrarlarını yaptın. Şimdi seninle Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizlere sunmuş olduğu senaryolar üzerinden, kendi video ders kitabımdan, GARANTİ F K B kitabından, aynı zamanda T Y T Fizik Soru Bankamızdan bu kazanımlara uygun soruları toparladım ve bunların üzerinden seninle çok güzel bir şekilde senaryolara uygun yazılı çalışması yapacağız. Uf, ne konuştum ama. Her neyse. Yazılıya geçmeden videoyu beğenip arkadaşlarına paylaşırsan beni çok mutlu edersin. Çünkü sizlerle daha çok uzun yıllar birlikte yürüyeceğiz bu yolda ve inanıyorum çok güzel işler başaracağız. O yüzden şimdiden benden desteklerini esirgemediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. dokuzun ikinci döneminde bakalım beraber neler başaracağız. Hazırsan sorularımıza geçelim. Şimdi sevgili dostum, bize M E B'in sunduğu senaryolarda belli konu başlıklarımız söz konusuydu. Neydi bunlar? İlk olarak senin ilk dönem gördüğün F eşittir M A hikayesini, yani Newton'un hareket yasaları durumunu bilmeni istiyor. Onun üstüne diyor ki ben sana bu senaryolarda sürtünmeyle alakalı sorular sorabilirim. Hem kinetik, statik sürtünme hem de sürtünmenin bağlı olduğu değişkenler üzerinden seni sınayabilirim diyor. Ardına da zaten hepimizin daha çok yoğunluklu göreceği soru başlığımız olan enerji kısmından sorumlu olduğumuzu söylemekte. Yani iş güç enerji kavramları, enerji çeşitleri, bunlarla alakalı sana bu sınavda soru gelecek diyor. Yani bize sınır olarak kuvvet, hareket ve enerji kısmını soracağını söylemekte. Onun dışında belki okullarda başka konuları da görmüş olabilirsiniz. Fakat senaryolar bize bu şekilde verildiği için ben ısı sıcaklık kısmına hiç girmedim, hiç değinmedim. Bir tane senaryoda sadece senaryo üçte enerjinin yanına bir de verim sorusu eklemişlerdi. Ben de bu senaryolardan yola çıkarak sizlere çok güzel bir tekrar yapabileceğimiz yazılı soruları hazırladım. Yani benim hocam sınava girmeden bilmem gereken kısım Newton'un hareket yasaları ve iş güç enerji kısmı. Bunları hallettiğimde bir kere dinleyip kendi notlarımı çıkarttığımda sınava hazır hale geliyorum dedin. Eğer ki hazırsan hemen şurayı siliyorum ve seninle sorular üzerinden kavramlarımızı tekrar etmeye başlıyorum. İlk sorumuz ne demiş? Tabii ki de bak hemen benim gibi atlamıyorsun. İlk soru falan değil. İlk olarak yapman gereken adını soyadını yazmış olman, sınıfını ve numaranı belirtmiş olman. Bu yazılı kağıdında en önemli şey senin kimliğini tanımlıyor. O yüzden lütfen bunları atlamayalım.
Hemen soru biri bir okuyalım. Günlük hayatta karşılaşılan bazı kuvvetlerle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur dedim. Şimdi benden istediği şey kuvvetle alakalı konuşabilmem. Birinciye bakıyorum. Bir buz pistinde yan yana duran iki kişiden büyük kütleli olan küçük kütleli olanı sabit bir kuvvetle ittiğinde küçük kütleli olanın gösterdiği tepki kuvveti büyük kütleli olanın uyguladığı tepki kuvvetine eşit olur. Şimdi sevgili arkadaşlar, aslında bu cümle bana sanki etki tepki kuvvetini hatırlatıyor. İki arkadaşız seninle ve biri küçük M kadar kütlesi olsun, birinin beş M kadar kütlesi olsun. Büyük olan gelip itekliyor bu arkadaşımızı. Burada artık ne gerçekleşiyor? Hocam temas gerçekleşiyor. Temas var ve biliyorum ki ortada bir kuvvet varsa kesinlikle bu kuvvetin etki tepki çifti doğurduğunu biliyorum. Yani her kuvvet etkileşimden kaynaklı olarak iki farklı cisim üzerinde gösterilmek durumunda. Öyleyse diyorum, kütleden bağımsız bir şekilde etki tepki kuvvetlerini seninle ne diye konuşmuştuk? Hocam kesinlikle bu kuvvetler birbirlerine eşit ve zıt kuvvetlerdi. Eşit büyüklükte ama zıt yönlülerdi. Dolayısıyla hiç atlamıyorsun. Aslında burada eşit demesi sanki bize doğruymuş hissiyatı veriyor. Ama sen diyorsun ki hocam bir dakika, ben neyi biliyorum? Bu tarafa doğru on Newton'la bu tarafa doğru on Newton kesinlikle aynı kuvvetler değillerdir. Kesinlikle eşit kuvvetler değillerdir. Çünkü yönleri farklı dedin. Öyleyse birim kabul edemedim. Büyüklük olarak aynı fakat hemen şuraya not düştün. Hocam yönden dolayı ben bunu kabul edemedim dedin. Süper. İkiye baktın. Masa üzerinde dengede duran bir kitabın ağırlığıyla kitabın dünyaya uyguladığı kütle çekim kuvveti aynı büyüklüktedir. Şimdi bu sefer benden sadece büyüklükleri konuşmam istendi. Hemen bu etki tepkiyi rutin karıştırdığımız için üzerine biraz cümle kurmak istiyorum. Biz ağırlığın neyden kaynaklandığını cevaplamak durumundayız. Ağırlık kütle çekim kuvvetinin aslında bizim T Y T kısmında dokuzuncu sınıfta tanımladığımız M G diye ağırlık olarak yazdığımız kısmı. Ha, demek ki hocam ağırlık kütlelerin birbirini çekmesinden kaynaklanıyor. Benim ağırlığım neden var? Çünkü dünya beni çekiyor. Öyleyse masanın üzerinde dengede duran bir kitabın ağırlığı G kadarsa bunun tepki kuvveti olarak da kim sağlıyordu? Dünya sağlıyordu. Dünyanın merkezinden de kitaba doğru G büyüklüğünde fakat zıt yönde bir tepki kuvveti oluşmakta. Ve bu kuvvetler birbirlerine sorunun bana dediği gibi aynı büyüklükteki kuvvetlerdir. Öyleyse ikinci öncülü kabul ettim hocam dedim. Üçe baktım. Bir çekiçle çivinin duvara çakılması olayında çekiç çiviye çivinin çekici uyguladığından daha büyük bir kuvvet uygular. Hocam ben bu teması ne diye tanımladım? Yine etki tepki çifti diye tanımladım. Ben eğer ki çekici on Newton bir kuvvet uyguluyorsam çekiç de bana on Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulayacaktır. Öyleyse üçüncü öncülü de kabul edemedim. Yalnız ikinci öncülüm doğrudur dedim ve çok güzel bir şekilde kuvvet hareket kısmındaki etki tepki çiftlerini seninle yorumlamış oldum. Burada lütfen en büyük ricam, Karıştırmak istemiyorsan bu kuvvet temastan mı kaynaklanıyor yoksa başka temas gerektirmeyen kuvvetlerden mi kaynaklanıyor? Yani bir ağırlık dediğimizde her zaman ağırlığımızın tepki kuvvetini dünyanın merkezinden bana uygulanan aynı büyüklükte kuvvet olduğunu, sadece zıt yönlü olduğunu bildiğimi söylemek durumundayım. Onun dışında temas varsa, yani mesela sana şuradan göstereyim. Masayla kitap arasındaki bu teması konuşmak istersen dersin ki kitap masaya N bir kadar temas gerektiren bir kuvvet uygulasın. Masada kitaba N iki kadar temas gerektiren bir kuvvet uygulasın. Bu durumda N bir ve N iki etki tepki çifti olur. Ama yine G ile dünyanın merkezinden uygulanan kuvvet birbirlerine ağırlıktan, yani kütle çekim kuvvetinden kaynaklandığı için birbirlerine bunlar etki tepki olur. Yani N bir ile G'yi, yani temas gerektirenle ağırlığı etki tepki diyemeyeceğiz. Kuvvetin kimden kaynaklandığı, hangi iki cisim, hangi iki madde arasında etkileşim sağlıyor, ona dikkat etmem gerekiyor. Geçtim ikinci sorumuza. İki durak arasında doğrusal hat boyunca hareket eden bir metro treninin bu iki hat arasında sahip olduğu hızlar ve hareketleri süresince etki eden net kuvvetlerin büyüklükleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler belirtilmiş. Diyor ki buna göre F bir, F iki, F üç net kuvvetlerinin büyüklüklerini sırala. Şimdi seninle hemen şunu hatırlamam lazım. F net'i nasıl tanımlıyordum? F net eşittir M çarpı A idi hocam. Hemen F biri yazmak istiyorum izin verirsen. Diyor ki ilk duraktan harekete geçerek yüz kilometre bölü saat hıza yirmi beş saniyede ulaşıyor ve bu sürede trene etki eden ortalama net kuvvetin büyüklüğü F bir oluyor. Zaten trenim aynı tren olduğu için hep M diye tanımlamış olayım kütlesini. İvmeyi konuşabilirim değil mi? İlk duraktan harekete geçiyorum. Yani durgundan sıfırdan yüze çıkıyorum ve bunu yirmi beş saniyede yapıyorum. Şunu diyebilirsin hocam dikkat et, burada kilometre bölü saat demişsin. Burada saniye demişsin. Haklısın ama alttakilere bakıyorum. yüz kilometre bölü saat iki dakika. İniyorum yüz kilometre bölü saat on yedi saniye. Ha diyorum o zaman ben sadece şuradaki iki dakikayı yüz yirmi saniye diye tanımlayayım. Hep kilometre bölü saat bölü saniye olarak hepsinde aynı oranı sağlamış olayım. Oturup da yüz kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmekle uğraşmak istemiyorum. Her bir kavramı aynı birim olarak alıyorum. Süpersin. Öyleyse şimdi bakıyorum. İlki için ivmesini yazmak istiyorum. Çünkü F net'i kütle çarpı ivme diye tanımlıyordum. Kütlem M, ivmem de sıfırdan yüze, hızımdaki değişim yüz kilometre bölü saat. Kaç saniyede yaptım bunu? yirmi beş saniyede yaptım. Dursun dedim. Şimdi F ikiyi yazıyorum izin verirsen. yüz kilometre bölü saat hıza ulaştıktan sonra iki dakika süre ile hızını değiştirmiyor ve bu sürede trene etki eden net kuvvetin büyüklüğü de F iki oluyor. Hocam kütlem A ama yüz yirmi saniye boyunca hiçbir değişiklik olmamış. Ne yönüm değişmiş ne hızımın büyüklüğü değişmiş. Yani hocam benim ivmem neymiş biliyor musunuz? Sıfırmış. Sıfır olması demek benim F iki değerimin, yani ikinci durumda üzerime etki eden net kuvvetimin sıfır olması gerekiyor demek. Yani sabit hızla gidiyormuş. Sabit hızla da biliyorsun net kuvvetin sıfır oluyordu. üçe baktık. Diğer durağa yaklaştığında yüz kilometre bölü saat hızdan itibaren yavaşlamaya başlıyor ve on yedi saniyede duruyormuş. O zaman da etki eden net kuvvetim F üç oluyormuş. F üçü yazıyorum M kadar. Şimdi benden dikkat edersen büyüklüklerini sıralamam istendi. O yüzden eksiyle bir işlem yapmayacağım. Yani son hız sıfır, ilk hızı yüzdü, eksi yüz diye yazmayacağım. Çünkü büyüklük istiyor. Hızımdaki değişim birim olarak ne kadar? yüzden sıfıra yine yüz kilometre bölü saat kadar. Fakat bunu artık on yedi saniyede yapıyor. Hmm, hocam o zaman ben ne diyebilirim? Bak zaten M hepsinde aynı. Zaten F ikinin en küçük değer olduğunu, sıfır olduğunu biliyoruz. F bir ile F üçü kıyaslayacağız. yüz bölü yirmi beş mi daha büyük bir değerdir? yüz bölü on yedi mi? Hocam tabii ki de yüz bölü on yedi. Çünkü ne? Benim için paylar aynı. Bu durumda paydası küçük olanın daha büyük bir değer olduğunu biliyorum. Öyleyse F üçüm en büyük kuvvet değeridir. Sonra F bir, en sonunda F iki, çünkü F ikide sabit hız söz konusu, yani F netim sıfırdır dedim. F net eşittir M çarpı A hikayesini, yani Newton'un hareket yasalarındaki dinamik yasasını, temel yasayı seninle şöyle güzelce tekrar etmiş olduk. İvmenin değişim olduğunu lütfen bil. Ortamda bir kuvvet varsa kuvvetin hareketimi değiştirdiğini bilmen gerekiyor. En önemli kavramı bence burasıdır. Onu da not aldığını düşünüyorum. Geçiyorum üçüncü sorumuza. Her birinin kütlesi bir kilogram olan X, Y, Z cisimlerinin hız zaman grafikleri verilmiş. Buna göre bu cisimleri etki eden net kuvvetlerin büyüklüklerini sıralamamız istendi. F net eşittir M çarpı A demekti hocam. E bana vermişsin hız zaman grafiği. Neyi biliyorum? Birinci dönemden grafikleri, hareket kısmını iyi öğrendim. Hız zaman grafiğinin eğiminin bana ivmeyi verdiğini biliyorum. Yani ben bu grafiklerden hızımın ne kadar değiştiğini, benim ivmemin büyüklüğünün ne olduğunu çıkartmam isteniyor. Öyleyse ilk olarak A X'i tanımlamak istiyorum. iki saniyede hızını yirmiye çıkarttı. yirmi bölü ikiden on metre bölü saniye kare olarak buldum. A Y'ye bakıyorum. dört saniyede hızını ona çıkarttı. on bölü dörtten iki buçuk metre bölü saniye kare olarak ivmesini tanımlıyorum. Z'ye bakıyorum. iki saniyede hızını ona çıkarttı. on bölü ikiden beş metre bölü saniye kare olduğunu biliyorum. İvmelerini buldum. İvmeleriyle kütlelerini çarpınca da net kuvvetin büyüklüğünü tanımlayacağım. E her birinin kütlesi de bir kilogrammış. Hocam o zaman ivmesi büyük olanın kuvveti daha büyüktür. Kimin ivmesi en büyük? X'in. Öyleyse F X değerim en büyüktür. Sonra Z var. En sonda Y var. Y'nin ivmesi küçük olduğu için onu etki eden net kuvvetin en küçük olduğunu bulmuş olduk. F eşittir M A hikayesini burada tekrar bir özetledik. Geçtik dördüncü sorumuza. Kütleleri üç yüz gram, iki yüz gram ve yüz gram olan X, Y, Z kolileri sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde eşit büyüklükteki yatay F eşittir on on büyüklüğündeki kuvvetlerle şekildeki gibi çekilmekteymiş. Buna göre bu cisimlerin ivmelerinin büyüklüklerini sırala. Yani diyor ki bir dokuzuncu sınıf öğrencisi F eşittir M A'yı bize dönüp dolaşıp konuşacak. Sen de diyeceksin ki hocam hepsinin F'i aynı on Newton. Bu durumda kütleleriyle ters orantılı bir şekilde ivmelerini konuşabilirim. Yani ben buraya üç yüz gramı gelip kilograma çevirebilirim. üç yüz bölü bin yazarım. iki yüz bölü bin yazarım. Ama bunlarla uğraşacağıma izin verirsen buna üç M derim. Buna gelirim iki M derim. Buna gelirim bir M derim. E bunu yaptıktan sonra F eşittir M A hikayesinde aynı F değerindeyim. Kütlesi büyük olanın ivmesinin yani hareketindeki değişimin en küçük olacağını savunurum. Hocam kimin kütlesi en büyük? X'in. O zaman en küçük ivme X'e ait. Sonra Y. E, kütlesi en küçük olan da Z'ydi. Aynı kuvvette en büyük ivme, yani hareketi en kolay, en hızlı değişebilen Z olur dedin. Bu durumda benim sıralamamı A X küçüktür A Y, o da küçüktür A Z olarak tanımlamamı sağlamış oldun. Bence artık F eşittir M A hikayesi bizim için tamamdır. Geçtik beşinci sorumuza. M, iki M, üç M kütleli bloklar sürtünmeli yatay düzleme konulmuş ve bu bloklara şekildeki gibi eşit büyüklükteki yatay kuvvetler uygulanmıştır. Bu durumda blokların hiçbiri hareket etmiyor. Şimdi bana farklı kütleler olduğunu söyledin ama ortamda hareket değişimi söz konusu değil. Yani duruyorlardı, durmaya devam ediyorlar. Neyi istiyor? Bu cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerini sıralamam isteniyor. E arkadaşım ben F uygulanmasına rağmen hareket etmiyorsam bu durumda üzerimdeki statik sürtünme kuvvetim F büyüklüğünde olmalı. Sen yine F uyguluyorsun. Öyleyse her birine uygulanan kuvvet kadar sürtünme kuvveti etki etmeli ki cisimler dururken durmaya devam edebilsin. Hani statik sürtünme kuvvetinde diyorduk ya, uyguladığın ne kadarsa o kadar hissediyorsun sürtünme kuvvetini. Ancak bir maksimum değeri var. Onu aşarsan artık harekete başlıyorsun. E hocam ben şuradaki hareket etmeme durumundan hepsinin bir kere statik sürtünme olduğunu biliyorum. Bu da uyguladığım kuvvet kadardı. Bu durumda F sürtünme bir eşit olacak F sürtünme ikiye. O da eşit olacak F sürtünme üçe dedin ve soruyu rahatlıkla bitirmiş oldun. Hiç gidip de ay F sürtünme K M G demekti. Bunların K'ları şöyle, M'leri böyle diye sıralamaya asla girmiyorsun. Ortamda hareket yok, bunu unutmuyorsun. Statik sürtünme kuvveti sahasındasın. Geçtim altıncı sorumuza. Hemen burada da bizi sürtünme kuvvetinin grafiği karşılıyor. Yatay ve sürtünmeli zeminde duran cisme şiddeti zamanla artırılan yatay bir kuvvet uyguluyoruz. Cismin sürtünme kuvveti ve uygulanan kuvvet grafiği şekilde verilmiş. Zaten biz buna aşinayız ve genelde bence en sevmediğimiz yer. Buna göre bu yargılardan hangileri doğrudur? Hem de güzelce şu grafiği bir özümseyelim, tekrar edelim istiyorum. Diyor ki cisme etki eden maksimum statik sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F ikiye eşittir. Şimdi grafiğe baktığımızda seninle bu grafik bana şunu söylüyor. Ben bu noktaya kadar duracağım. Yani şu kısım statik bölgem, tamam mı? Yani sen bana F bir uyguluyorsun. Hareket yok ya. O zaman üzerimdeki sürtünme kuvveti de F bir kadar. Sen buraya F uyguluyorsun, hareket etmiyorum. O zaman F kadar. Şimdi geldin buraya F iki uyguladın. Hala hareket yok. Öyleyse üzerimdeki sürtünme kuvveti F iki kadar olmalı. Ama sen bu F ikiyi geçen bir değer uyguladığında artık benim maksimum sürtünme kuvvetimi yendin ve beni harekete başlatmış oluyorsun. Bu durumda sevgili arkadaşım maksimum statik sürtünme kuvveti tam olarak şu değer, yani F ikiye eşittir dedim. Geldim ikiye. Cisme etki eden kinetik sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F üçe eşittir. Şimdi buradan sonrası kısımda artık kinetik bölge, yani harekete geçtiğin kısım. Harekete geçtiğimde benim üzerimdeki sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetine dönüşüyor ve bu kuvvet her zaman statik sürtünme kuvvetinden daha küçük bir değer. Hani hep şey diyoruz ya, bir cismi harekete geçirmek ya da bir olaya başlamak o olayın devamını getirmekten her zaman daha zordur diyoruz ya. İşte bu da bize onu fiziksel olarak ispat etmiş oluyor. Sen harekete geçmek için daha büyük bir sürtünme kuvvetine maruz kalıyorsun. Onu yendiğin andan itibaren artık daha az bir sürtünmeyle yoluna devam edebiliyorsun. Bu aynı şey gibi. Bu kısım sizin ders çalışmaya karar vermeniz. Burası da sizin ders çalıştığınız kısım. Hani böyle zorlanıyorsunuz, zorlanıyorsunuz. Ders çalışmaya başlıyorsunuz, hemen bitiveriyor gibi. İşte buradan da neyi anlıyoruz seninle? Artık cisim harekete geçti. Harekete geçtiğinde onun üzerindeki sürtünme kuvveti değerim F üç oldu. Yani F üç F ikiden de küçük bir değer. Dolayısıyla sevgili arkadaşım bizim için kinetik sürtünme kuvvetinin statik sürtünme kuvvetinden daha küçük olduğunu burada tekrar teyit etmiş oluyoruz. Cisim durgun haldeyken cisme uygulanan kuvvetin büyüklüğü F bire eşitse cisim hareket etmez. Hocam çünkü F bir kısmı daha benim statik bölgemde. Yani bu F ikiyi aşmamış. Dolayısıyla sen mesela şöyle söyleyelim. Diyorum ki bunun üzerindeki maksimum yirmi Newton'lık bir kuvvet söz konusu, statik sürtünme kuvveti. Ben beş Newton uyguluyorum. Bu cisim hareket edecek mi? Hayır hocam, senin yirmiyi geçmen lazım harekete geçirebilmen için. E, hareket etmeyeceğinden dolayı da F net'in sıfır olmasını bekliyorum. Öyleyse bu cisme etki eden kuvvet kadar statik sürtünme kuvveti etki etmekte deyip, yani diyorum ki F bir kadar bir sürtünme kuvveti etki eder ve bu cisim hareket etmez çünkü daha F iki değerini, yani yirmi Newton değerini aşmadın dedim. Bu durumda bütün öncüllerim doğru gelmiş oldu. Yani aslında buradan seninle kitabımızda var olan böyle öğrencilerin zorlandığı kısımlardan hem de senaryolara uygun şekilde soruları seçtim ve güzelce kuvvet hareket kısmını tekrar etmiş olduk. Şimdi hafiften enerji kısmına geçiyoruz. Kuvvet kısmının özü bundan ibaretti. Özellikle T Y T video ders kitabımız, T Y T fizik soru bankamızdan aldım sorularımızı. Garanti F K B'den de bir iki tane eklemeler yaptım. Ama bu kamplar gerçekten dokuzuncu sınıf arkadaşlarım için çok kaliteli, çok güzel, özellikle lise hayatınız boyunca sizi kurtaracak kamplar oldu. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Birazcık da şöyle konuşayım istiyorum. Çünkü sevgili arkadaşım, fizik senin için yeni bir alan. dokuzuncu sınıfsın, ortaokuldan çıktın, geldin, neye uğradığını şaşırdın belki. Ama inan bana dokuz ve onda çalışmayı bırakmadığın takdirde çok kolay bir şekilde halledeceksin. Bu süreçte birazcık anlarken zorlanman veya çalışmama isteğinin olması çok normal. Ama inan bana böyle sabırla, disiplinle çalışmaya devam ettikçe fizikte çok güzel bir şekilde kilidi açmış olacaksın. O yüzden çalışmaya devam et, korkma. Sade ve sadece Milli Eğitim Bakanlığı kitabını veya bizim video ders kitabımızı okusan bile çok güzel bir şekilde denemelerde, okul yazılılarında faydasını göreceğini düşünüyorum. Hala anlamadığın yerler varsa kesinlikle ana kampımızdaki deneyleri izlemelisin. Çünkü özellikle enerji biraz soyut kalan bir konudur. Ve şimdi de enerji sorularına geçeceğiz. Umuyorum o deneyleri izleyip geldin. Çünkü daha kolay bir şekilde formülleri hatırlamış olacaksın. Hemen kalan sorularımızı da bitirip yazılı çalışmamızı tamamlayalım istiyorum. Aylin ve Serap sürtünmeli yatay düzlemde duran kanepeyi zıt yönlerde uyguladıkları kuvvetlerle itmiş. Kanepe Aylin'in uyguladığı kuvvet yönünde hareket etmiştir. Şimdi hemen şuraya bir kanepe çiziyorum. Aylin bu tarafa doğru iteklesin diyorum. Zıt yönlerde iteklendiği için Serap da bu tarafa doğru iteklemiş olsun. Bir de sürtünme varmış. Diyor ki bu kanepe de Aylin'in iteklediği yönde hareket etmiş. Hareket yönüm sağ tarafa dedim. Çünkü Aylin'le aynı yöne bakması lazım bu oklarımızın. Sürtünme kuvveti de bu durumda benim hareket yönüme ters yönde olması gerektiği için sürtünmeyi de şöyle yaptım. Dedim ki demek ki arkadaşım bu kanepe sağ tarafa doğru da bir yer değiştirmeye sahipmiş dedim. Buna göre hangileri doğrudur? Aylin'in yaptığı iş pozitiftir. İş neydi? F ile X'in paralelliklerinin çarpımı. Yani bak F'im yatayda, ben de yatayda yer değiştiriyorum. Bunlar birbirlerine paralel. O zaman ben bu kanepe üzerinde iş yapıyorum dedim. Aylin'in yaptığı kuvvetin yönüyle kanepenin ilerleme yönü aynı. O zaman F çarpı X'ten bu bizim için pozitif bir iştir. Sadece yönlerine bakarak karar verdim. Serap'ın ve sürtünme kuvvetinin yaptığı işler negatiftir. Hocam Serap'ın kuvvetinin yönüne bak. Sürtünme kuvvetinin yönüne bak. Bunlar sol tarafa doğruyken kanepem sağ tarafa doğru bir yer değiştirme yaptı. Evet, bir iş yapıldı. Çünkü bu F ile X'in birbirlerine paralel fakat zıt yönlü oldukları için biz bu işe negatif iştir diyoruz. Öyleyse ikinci öncülümüzü de kabul etmek durumundayız. Net kuvvetin kanepe üzerinde yaptığı iş pozitiftir. Net kuvvet ne? Hocam şimdi buna F Aylin diyelim, buna F Serap diyelim, buna da F sürtünme diyelim. Bak şimdi net kuvvet F Aylin'den F Serap'ı eksi F sürtünmeyi çıkarttım. Çarpı X ile çarptım demek. Şimdi bunun yönü ne tarafa doğru? Kanepe Aylin'in yönünde yer değiştirdiği için hocam bu sağ tarafa doğru. E, X'im de sağ tarafa doğru. Demek ki net kuvvetim sağ tarafa doğru çıktı ki bu kanepe zaten sağ tarafa doğru ilerledi. Hocam bu durumda net kuvvetin kanepe üzerinde yaptığı iş, kuvvetin yönü ve yer değiştirmenin yönü aynı olduğu için pozitiftir dedim. O yüzden de bütün öncülleri yine yeniden doğru gelmiş oldu. Yani hocam ben işi konuşurken, pozitiflik ve negatifliği konuşurken yapmam gereken şey nedir? Sade ve sadece kuvvetin ve yer değiştirmenin oklarının ucuna bakman. Yönleri aynıysa pozitif iş, eğer ki yönleri zıtsa negatif iş. Ne zaman iş yapmış oluyorum? Kuvvetin doğrultusuna paralel bir yer değiştirmeye sahipsem fiziksel anlamda iş yapmış oluyorum. Hemen bana hatırlat, öğretmenin daha ayrıntı sorabilir çünkü. İşi W ile gösteriyordum. Work'ten geliyordu. Birimine joule diyordum. Ve aynı zamanda skaler bir büyüklüktü. Yani yönden bağımsız bir büyüklüktü. Sayı ve nicelikle ifade ediliyordu. E peki bunun birimi neydi? Hocam joule'dü. Hatta bütün enerji çeşitlerimin birimi joule. Çünkü biliyorum ki iş aynı zamanda enerjideki değişime eşittir dedik. Geldik son sorumuza. Bu soruda da aslında yine tüm enerji çeşitlerini seninle konuşmuş olacağız. Bir otomobil yatay yolda V sabit hızıyla ilerlerken sürücü aniden frene basıyor ve tekerlekler kaymadan dönerek A ivmesiyle T sürede duruyor. Isıya dönüşen enerjimiz de E kadar oluyor. Yani şimdi bu arabanın bir V kadar hızı vardı. Yani hocam bir bölü iki M V kare kadar kinetik enerjisi vardı. Ve bu arkadaş frene bastıktan sonra kinetik enerjisi sıfırlandı. Nereye gitti bu kinetik enerji? Elbette ki hocam bu aradaki enerji farkımız ısıya dönüştü. Isıyı nasıl tanımlıyorduk? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş olarak tanımlıyorduk. Yani F sürtünme çarpı X olarak tanımlayacağız. Hemen bakalım. Sürücü aynı otomobil ile aynı hızla hareket halindeyken frene bastığında bu sefer iki A ivmesiyle durursa T ve E nasıl değişir diyor. İlk olarak senin de şuna karar vermemiz lazım. İvme ne demekti? Benim hızımdaki değişimi tanımlıyordu değil mi? Birim sürede hızım ne kadar değişiyor? Şimdi sen ivmeni artırmışsın. A iken iki A yapmışsın. E o zaman benim var olan hızım, aynı miktardaki hızım daha çabuk tükenecek değil mi? Yani hocam iki A ile durmaya kalkmanız demek sizin bu hareketi daha kısa sürede durdurmanız demek. Yani T değeriniz kesinlikle ve kesinlikle kısalacak. Peki enerjim nasıl değişir? E ilk baştaki enerjim bir bölü iki m v kare kadardı ve sonda hepsini ısıya aktardım. Bütün var olan kinetik enerjim ısıya dönüştü. E benim kütlem değişmedi. İlk baştaki hızım değişmedi. Dolayısıyla E değerimin de değişmemesini bekliyorum. Aynı miktarda enerji aynı miktarda ısıya dönüşecek. Sadece artık ivmeyi artırdığımız için daha çabuk bir şekilde bu enerjiyi ısıya dönüştürmüş olacağız. Kinetik enerjide bir bölü iki m v kare hikayesini unutmanı istemiyorum. Yani kütlen iki katına çıkarsa enerjinin iki katına çıktığını, fakat hızın iki katına çıkarsa enerjinin V'nin karesinden dolayı dört katına çıktığını söylemeni istiyorum. Onun dışında bilmen gereken M G H diye yerçekim potansiyel enerjimiz vardı. Onun dışında esneklik potansiyel enerjisi, yani bir bölü iki K X kare vardı. K dediğimiz yay sabiti, X de sıkışma veya uzama miktarıydı. Yani bir yayı X kadar sıkıştırmamla X kadar uzatmamda aynı miktarda enerji depoluyorum o yayda diyebilmem isteniyor. Bütün bu enerjilerin toplamına, yani kinetik ve potansiyel enerjilerimin hepsinin toplamına da mekanik enerji diyorduk. Mekanik enerji de her zaman korunuyordu sürtünme yoksa. Belki diğer senaryoda var olduğu için yazmak istiyorum. Verimi sorabilirler. Verim de her zaman eğer ki ideal bir sistemde ise birden küçük bir şey olacak. Peki ben bunu nasıl tanımlayacağım? Nasıl birden küçük olabilir? Harcanan yazmam lazım. Harcanan, yukarıya da ne yapmam lazım? Yapılan. Yani ben ne kadar harcadım, elimde ne var? E, her zaman da biliyorsunuz ki karşılığını alamıyoruz verdiklerimizin. O yüzden de yukarısı alt kısma göre her zaman daha küçük geliyor. Çünkü günlük hayatta sürtünme var, başka etkenler var ve benim harcadığım enerjinin hepsi maalesef kullanılmıyor bu sistemlerde. Bu kaybı nasıl oranlarım? Yukarıya küçüğü, aşağıya da büyüğü yazarak verimin biriminin olmadığını sana hatırlatmak istiyorum. Çünkü belki bir asansör motorunun gücünün verimini konuşabilirsin. Bu durumda güçleri oranlayacaksın, yine birim kalmayacak. İşleri oranlayacaksın, birim kalmayacak. Enerjileri oranlayacaksın, birim kalmayacak. Verimin birimsiz olduğunu bilmeni istiyorum. Hocam ben bir de hızlıca konu anlatımı yapayım yazılıya girmeden diyen arkadaşlarım için de GARANTİ F K B kampımızda bir dönemki tüm fizik konularınızı bir videoda anlatmıştım. Aşağıya linkini bırakıyorum. Hatta belki şuralara da ekleyebilirim. O videonun açıklama kısmında ilgili konuları da göreceksiniz. Tüm videoyu izlemenize bile gerek yok. on on beş dakikalık bir hızlı anlatımla çok güzel Ö S Y M tipi sorularla yazılıya eksiksiz hazırlanabilirsiniz. Ayrıca sevgili arkadaşlar, diğer yazılılarınızı da lütfen önemseyin. Zakademi nokta com'dan tüm Z takımı öğretmenlerimizin yazılı çalışmalarına, P D F'lerine ulaşabilirsiniz. Açıklamaya bırakıyorum sizler için. Bu arada dokuzuncu sınıf olarak benden isteğiniz, hocam şöyle de ders istiyoruz, böyle de bize bilimle alakalı içerikler yapmanızı istiyoruz diyenleriniz varsa muhakkak hepinizi yorumlara bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Güzel haberlerinizi bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
A cenar, también pa'l baile. Nos gusta vivir sin miedo. Somos más que los gobiernos. No falta para querernos y es fácil, fácil de vernos.